Kapıyı. Kimse yok. Ört çocuğum kapıyı, ört. Ört çocuğum. Kurban oldum. Bunlara Allah muradını versin. Bunların kısmeti bol olsun. Kısmeti bol olsun, yoksa yok. Ayağım yerde. Hiç basamam, yıkılıyor. Yıkılıyor. Ayak yok.
Fatma Hanım'a
Ayak yok bende.
duyarlı olduğuna da inanıyorum.
Sardallarım yok. Acımdan ölüyorum. Acımdan ölüyorum. Getiren yok, acımdan ölüyorum. Acımdan ölüyorum. Ona bakın. Açlığıma bakın, açlığıma bakın.
Uzağa yakını fark etmiyor kadın. Böyle sesini tanırsa, anımsarsa şeyi diyor yani.
Fatma Şahin'e sesleniyorum.
Gözlerim görmez oldu.
Gelsin görsünler bunu. Ceyhan'a biz müracaat ettik sosyal yardımlaşmaya. Sosyal yardımlaşma dedi, Ceyhan Adana'ya yazıyı yazdık. Adana'dan geliyor.
Acımdan öldüm abi, bir şey yok. Ne getiren? Sağ olun çocuklarım, sağ olun. Muradınızı versin Allah. Gönlünüzün muradını versin. Allah rahat olasınız. Allah iyilere kavuşasınız. Allah iyilere kavuşsun. Ne ki? Hey! Ne?
Selamünaleyküm.
Ölüyorum, hiç hal yok, hiç hal yok. Hiç. Sabaha kadar tebe uyumadım. Sabaha kadar çarpındım, çarpındım. Öldüm. Tutar dallarım kalmadı. Kimse bakan yok. Kimse bakanım yok. Hiç yok, hiç yok. Çocuk da yok, çölmek de yok. Bir bakayım. Adam getirdi attı. Benim adamım. Vardı. Vardı attı, bir daha yok. İyilere kavuştursun Allah. İyilere kavuştursun Allah. İyilere kavuştursun yavrum. Yavrum iyilere giresin. Yavrum iyilere kavuşasın. Nerede? Yok.
Ya bir şey olursa haber veririm sana abi.
Kimse bakan yok. Bakan yok, bakan.
Vallahi amca haberini.
Ha açım, susuzum. Ne çay ne şeker. Anca ona bakma. Geriye de kattı ver oldu bakan. Epi oldular onlara. Bakan, yediren, pişiren, getirmiyorlar, yiyecek getirmiyor. Yok. Allah kulu yok ki bana para versin. Allah kulu yok ki ekmek versin. Bana baksın hükümet, yiyeceğimi versin. Ne var yiyeceğimi versin.
Mağdura halam olur. Oğlu var Ceyhan'da kumar oynuyor oturuyor. Anam kokuyor bakamıyorum diyor. Bakmam ben diyor. Başka bir abisi var. Hep akrabaları var ama nereye kadar baksınlar? Yani abisi getiriyor, ben getiriyorum. Kardeşi, küçük kardeşi.
Vallahi bilmiyorum işte Fatma Şahin'e buradan tekrar sesleniyorum. İnsanlık dramı yaşanıyor Hamdilli'de. İnsanlık dramı yaşanıyor. Lütfen gelsinler. Fatma Hanım'a rica ediyorum. Duyarlı olduğuna da inanıyorum. Bir an önce halamın evde, yurtta bakıma götürülmesini istiyorum. Burada gene insanlık dramı yaşanıyor. Defalarca söylüyorum. Lütfen gelsinler buna. Gece gündüz böyle bağırıyor. Acım, susuzum. Bu. Bakan yok. Allah için gelin diyorum ya.
Şurada diyalize gidiyor bir oğlan, diyalizden geliyor, yatıcı yatamıyor sesinden.
Allah için.
Çok perişan halde yani. Kalkamıyor yerinde. Avrat altına ne yapıyor ellerde dediği gibi kimse yaklaşamıyor kokudan. Ha nerelere gidiyorsun? Yani bütün komşulardan da sorabilirsiniz yani. Herkes rahatsız oluyor.
Bakılmasını istiyor buna yani. Yardımcı olunmasını istiyor yani. Devlet ne kadar olsa bizden güçlüdür yani. Maddi manevi her yönden yani. Halk zaten kendi kendini geçindiremiyor. Nasıl baksın buna?
Sabaha kadar inliyor mu?
Evet böyle bağırıyor. Sabaha kadar bağırıyor. Yani gayrım yani mahalleli de yani sesten yani rahatsız olmaya başladı yani. Devletten ilk önce bir yardım ne gerekiyorsa onu bekliyor yani vatandaş. Allah korusun kendi kendini yakabilir de yani. Yani böyle yanmaktansa devlet el atsın yani böyle şeylere.